Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle MTA oynayacağız. Yanımda Özkan abi var. Özkan abi bir şey demek ister misin?
Bir şey demiyorum, herkesin kafasını patlatacağız.
Tamam. Bugün ilk bölümümüz olduğu için fazla bir şey yapmayacağız. Ama elimizden geldiği kadar sizi eğlendirmeye çalışacağız. Adam öldüreceğiz, dolaşacağız. Bu bölümümüzde Özkan abi kullanacak arabayı. Hadi Özkan abi birinin yanına gidelim. Hadi Özkan abi ışından birine.
Evet, kimin yanına gidelim?
Bilmiyorum, ışından birine. Biri geliyor. Hemen sen sür. Öldü o. Hadi devam edelim Özkan abi.
Helal.
Sağ ol sana değer.
Bas bas bas.
Benim de bir sürü silah var lan. Hadi ışından birinin yanına Özkan abi.
Sanki iyi sürüyorum değil mi ama?
Aynen.
Nazar değdi.
Hadi ışından birinin yanına.
Tamam.
Şu E'ye basınca sağa sola bakıyor ya arabayla. Kötü oluyor ya.
Evet. Aynen. Ben kapatacağım onu çünkü TS'de neye bak. Konuşuyoruz ya, bir dakika.
Bakalım bir. Şu araya 51'e gidelim Özkan abi, orada topluluk var.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Araba. Heh. Araçtan sağ tarafa bakılır.
Neye? Ne yaptın? Ne yaptın? Ne yaptın Özkan abi?
Artık E, Q'ya basınca sağa sola bakmıyor.
Nasıl yaptın?
Ayarlardan.
Ayarlar, kontroller.
Sonra yaparız ya. Devam.
Yap da ben araya bastığımda sağa bakıyor.
Ha, gir şimdi tuşlara, gir kontrollere.
Girdim.
Ondan sonra tuşlara gireceksin, kontrollere değil.
Girdim.
İn en aşağı, in,
İndim.
inme. Hafif yukarı çık.
Çıktım.
Ha, bak çoklu oyuncu kontrollerinin üstüne bak.
Baktım.
Biraz yukarı çık. Araçtan bak. Sola bakmak, sağa bakmak. Onları sil.
Bakın. Araçtan sola bakmak, sağa bakmak.
Ha, onlara tıkla. İki kere üstüne tıkla. ESC'ye bas.
Tamam oldu. Devam edelim.
Mete yalnız onun biraz aşağısına insene. En altta bak kaydettiğimiz tuşlar var. CP, Repair. Benim bir de şey kayıtlıymış. Araba yenileme. 2'de uçma. 6 7. Selamünaleyküm, aleyküm selam. Hadi gidelim.
Neyse Özkan abi devam edelim. Sıkıldı, sıkılmasınlar. Hadi araya 51'de topluluk var, onlara ateş edelim. Yani saldıralım.
Dağıtacağız onları dostum. Bir dakika, bir dakika. Arabaya şey yapak. 2 dakika kod yapak. Arabada da arabadan ateş edek.
Tamam, benim param çok, ben yaparım ya.
Ben yaptım, bende 9 9 9 9 9 para var.
<laughs> Tamam. Oo, dur dur, ben burada ineyim, ben sniper'cılık yapayım.
Sürekli yapak ama.
Sen arabayla savaş. Hadi gir Özkan abi.
Öldüm.
Ne çabuk ya.
Nalet.
Gel gel, ben mi öldürdüm birini?
Bir daha sniper kullanmayacağım. Adam ölmüyor.
Bunlar ne, klan mı?
Aha birini vurdum.
Ben de.
Vurdum onu.
Arkandaki ben de, sen önüne bak.
Vurdum onu.
Arkana bak. Ben içeridekilere saldırıyorum. Lan adam beni sniper'la vurdu ya. Özkan abi dışarıdan adamlar giriyor. Dikkat. Özkan abi.
Ölmüyor kanka bunlar.
Benim bilgisayar dondu da geldi. Benim silahlarım gitmemiş.
La bu nasıl beni vuruyor ya?
Dur.
Adam 15 kişi sıktı.
Lan ben birini sniper'la vururken diğeri de geliyor beni arkadan sniper'la vuruyor ya. Arkana bak, arkanda Arda'yla sniper var, tutuyor.
Ya öldüm Mete, bir dur ya. Hay.
Köpek mi alsak?
Oğlum bunlar kafaya tek yemiyor ya.
Biz de yemiyoruz, dur. Sniper'la sıkalım en iyisi. Vurdum birini. Ömer'i vurdum, Ömer'i vurdum.
Bak asker kafaya tek yemiyor.
Sniper'la yiyor. Lan! Özkan abi çabuk arkana bak. Arkanda biri var Özkan abi. Lan. He. Oha ne çok kişi var.
Öl.
O bende, o bende. Vurdum onu.
Vurduklarını söyle de boşuna sıkmayın. İşlemiyor ya o yüzden.
Hakan'a vurdum. Ha.
İşlemiyor ya o yüzden.
Aynen. Arkanda adam var.
Ah.
Lan in.
Herkes editör olmuş la, bu ne?
Editör derken kim? Şu can bir aş in aşağı.
Öl. Adam bana sıkıyor arkadan. Öldüm öldüm, gel yardım et.
Ben içeridekilerle savaşıyorum. Arda ölmüyor.
O birine sıkmıştır. Ondan sonra o hani mermiyi giderken gösteriyor ya.
Evet.
Anladın değil mi? Mermiyi giderken gösteriyor ya.
Evet.
O yüzden bukta kalıyor.
Tamam. Arda'yı vurdum. Biri bana arkadan ateş ediyor. Beni de öldürdüler diyecektim, ölmemişim. <gasps> Can beni vurdu. Özkan abi arkana bak.
Vurdum la. Nasıl vurdum la ben onu?
Arkana bak. Arkanda tepede iki kişi var.
Vurdum.
Helal. Bu arada öldüğümüzde silahlar gitmiyor ya.
O da beni vurdu la.
Öldüğümüzde silahlar gitmiyor ya. O iyi olmuş.
Aynen. O da beni vurdu la.
Ömer'i de vurdum ben. Seni vuranı vurdum. Lan adam havada duruyor. Aa, arkanda adam var.
Özkan abi biz bence buradan gidelim. Başka adamlara saldıralım. Burada yeterince adam vurduk. Değil mi? Özkan abi bu arada sen arabayı nereye koydun?
Vurdum.
Sen arabayı nereye koydun?
Vurdum kanka malı.
Helal.
Nereye koydum bir dakika bakayım.
Gel başka yere gidelim.
Yalan olmuş araba.
Gel gel benimle gel. Neredesin? Özkan
Aa burada Ömer.
o Ömer'e ya boş ver gel gidelim ya.
Arabayı göremiyorum.
Araya 51'in kapısında bekliyorum seni.
Haha seni vuramadan vurdum kanka, vurdum yoksa seni.
Can adam beni vurdu Özkan abi.
Vurdu mu?
Evet.
O da beni vurdu.
Gel başkasının yanına gidelim.
Birbirini vuran vurana.
Hadi. Nerede o? Bak. Şu tam haritanın sağ orta köşesi var ya. Oradayım.
Ok. Geldim. Adamı yükseğe ışınlıyorum, gel.
Yüksek kalkmış.
Gel gel.
Yüksek kalkmış.
Aa bok kalkmış.
Ben gidemiyorum. 8'i sildim doğru.
Gel.
Nasıl yapıyorduk onu? Unuttum ben. Yüksek atlamayı nasıl yapıyorduk? Canı sen mi vurdun?
Öl. Ben de öldüm ama herhalde.
La bu can uçuyor hemen.
Ah be.
Canı vurdum. <laughs> Sana yazdığına bak, sonra ben onu öldürdüm.
Bu ne lan, oldu? Aa ben bir yere ışınlandım ilk.
Nasıl?
Baseydi. Ondan sonra geri Base'ye geldim. Baseydi la.
Aa.
Kendimize şoför tutak mı?
Kim şoför olacakmış?
Neyse arkadaşlar, biz bu bölümü burada bitirelim. Herkese iyi günler. Görüşmek üzere.